Takip etmezsiniz.
Bir dakika yani bu nasıl bir soruydu?
Nasıl bomboş işlerimizi izlemezsiniz?
Evet, boş işlerimiz nasıl var ve bu nasıl bir soruydu? Hani var mı? Nasıl bir soru yani, var mı ne?
Var. Ben boş yapıyorum o kanalda.
Artık sen de ünlü oldun.
Var. Şey,
Oo, yanıyor.
bu klima çalışıyorsa eğer ki de hani biz niye burada lav ve volkanik yanardağ olduk?
Ay, uyuyabilir miyiz?
Anlat. Bu klima çalışıyorsa biz niye böyle olduk? Anlat. Söyle, konuş. Burası senin kanalın ya. Burası senin derdini anlattığın yer.
Hep hayalim biliyor musun? Şurada oturup sigara içerek gitmek.
Ne hayaller kuruyor insanlar, görüyor musunuz?
Gerçekten senin hayalin bu mu? Yani ne mesajı okuyorsun acaba? Ne var da ne okuyacaksın acaba? Bir şey soracağım. Sor hayatım. Bir glosslanabilir miyim?
Sür bir şeyler sür.
Çok tatlı görünüyor yüzüm ama uzaktan.
Çünkü ben kadının zevki bu kadar olağanüstü olabilir mi ya?
Küpe kadın olarak tabii ki de her şeyin en iyisini bilirsiniz ki yani. Okey mi peki?
Hayatım oldun. Sus artık.
Ne anlatıyorsun dayı? Ha, bugün boş yapmaya açmışız. Bize de var mıyım bilmiyorum.
Nereye gidiyoruz hayatım? Bugün Sürat Kargo'ya gidiyoruz. Şu anda bu araç senin için durdu. İnanabiliyor musun?
Bu arkadaş.
Kim dedi o amcayı? O amcayı kim dedi?
Sen bizi mi çekiyorsun yine? Amcanın hikayeyi dinlemeniz lazım. What ne alaka yani? Maşallah. Maşallah. Evde kaldık arkadaşlar. Biz evde kaldık galiba.
İmitasyon hayatım. Sahte. Sahte.
Gezdireceğiz tesisi. Hepiniz kargo gönderiyorsunuz değil mi? Kargo da geliyor. Ama nasıl geliyor, nasıl gidiyor? Asıl onu göstermeye çalışacağız burada. Dolaştıktan sonra sizi toplantı salonumuza alacağız. Biraz bir şeyler içeceğiz. Sorularınız varsa, değerlendirmeleriniz varsa onları sizden alırız. Devam ederiz diye düşünüyorum. Şu taraftan devam edeceğiz.
Artık değişik. Çok değişik.
Birazcık mızırdanabilir miyim?
Evet.
Sadece yalnız kalmamak adına geldim.
Az önce bir şey itiraf etti.
Ben biliyorum, yalnız kalmamak için dedi değil mi?
Evet. Bu kadar değersiz miyiz yani senin gözünde, gönlünde?
Ay, iyi yönden bak yani.
Aşağılık, defol git. Benle muhatap olmayın. Sen benle muhatap olma. Sen dedin ki yalnız kalmamak için geldim ben buraya dedin.
Hayır yani siz de gelseydiniz beraber yalnız kalabilirdik gibi geldi bana.
Biz de sana bayılıyorduk. Ben bir bırak, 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 bırak sen bu işleri bırak.
Sen bırak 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 o hikayeleri bana anlatma.
Ailemden etti.
Bunun gibi şube arabalarına akşam yükleniyor kargolar ve ana merkezlere geliyor. Burası Türkiye'nin en büyük ana merkezi. Dolayısıyla kargoyu kaçırdım, burada kaldı, aktarmada kaldı, gitmedi diye bir şey yok. Mutlaka gelip o yine arabanın içine indirilmiş olacak. Burada yaklaşık 100 şubeye hizmet veriliyor. Bu makine saatte 14.000 kargo işleme kapasitesine sahip. Yok hayır, daha geri planda kalmış aktarma merkezleri çok pahalı yerler buralar. Ortalama bir kuryenin günlük yerine göre değişmekle birlikte 80 ile 120 arasında dağıtması normaldir.